Merhaba arkadaşlar, AxGame kanalına hoş geldiniz. Bugün Super Dream Fest için transfer atacağız. yedi yüz elli D B'miz var. Ee, şöyle kısaca takımı göstereyim. Mavi Non Japon takım. Şu an istediğim oyuncular, herkesin istediği Tsubasa. Mükemmel bir pasifi var. Canlı yayını izlediyseniz kardeşim aldı. Denedik. Muazzam bir şekilde. Onun haricinde Dream Natu da işime yarar ama ben Vakap istiyorum ilk olarak. yedi yüz elli D B'ye ne alacağız hiç bilmiyorum. Patlayabiliriz. Umarım patlamayız. Bu arada videoyu beğenip like atarsanız yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Transfere geçiyorum arkadaşlar. yedi yüz elli D B. Tsubasa tarafından başlayacağım. Nasıl gideceğiz bilmiyorum. Umarım çok sinirlenmeyiz. Su bizi patlatmaz. Club bizi patlatmaz. İlk elliyi sallıyorum.
Benle konuş bir yandan ya. Ben
Hafif kasmalar var ama birkaç, iki tanecik kuş geçti ya.
<clears throat>
Boş. <clears throat> Bakalım ne alacağız. yedi yüz elli D B'ye. Memo biraz kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Durumlar nasıl abi?
Şu an ikinci step'e atıyoruz. Hiç kuş geçmedi. Yine boş. Bence babalara geldik. Bir şey alamayacağız gibi. Üçüncü step'e başlıyoruz arkadaşlar. Bence hiç dream vermeyecek. Öyle hissediyorum. Memo'da mı kasma var?
Öyle.
Ben anlamadım ki.
Memnun mu kız?
Çok kasıyor yani. Yok, bunda da vermeyecek. Boş. üçte sıfır. Bedavaya D B biriktirdi bize.
Şimdi bedavaya mı atıyorsun?
Bedava yatıyorum şu an. Evet, inşallah fake değildir. Bakalım Schneider vuruyor. Topa vurdu. Geçmişe de dönmedi lan. Fake de çıkabilir ha. Bir tane geldi. Bir tane de vur. Lan hadi inşallah.
Haydi bakalım abi.
İnşallah Dream'dir ya. Bu vakap falan olsun ya. Hadi be. İlk. Uf, en sonda bir de ya. Ben nasıl dayanırım lan buna? Hadi ya, inşallah vakaptır ya. Ya da sudur. İşime yarayacak bir şey olsun ya. Hadi. Hadi. Ya bu ne be? Öf.
Ne o?
Yeşil Şınay elli bin. Kulüplerini.
Ya.
Götüme sokacağım.
<laughs> Götüme sokacağım.
Of of.
Neyse benim de çok boş geçtiğim oldu oğlum. üç artı bir, üç tane üç artı bir hiç alamadım.
Benim benim yedi yüz elli D B'm var ya. Kaldı altı yüz. Bak gene boş.
Daha çok var, daha çok var. Hemen şey yapma. Bir gir çık yap istersen.
Bir gir çık yapalım şu memoya. Çok kasıyor. Evet arkadaşlar, gir çık yaptık. Biraz kasmalar vardı, kusura bakmayın. İkinci üçlüye başladık. Bayağı bir kuş geçti. Evet, Misaki vurdu.
Aldık abi.
İnşallah alıyoruz.
Aldık burada. Yüksel oğlum artık ya.
Geçmişe de döndük. Geçmişe de döndük. İki tane, bir tane de vur anasını sattım.
İşte, işte bu kadar.
Üç tane oldu. Bir tane daha vur. Dört ol, beş ol, git.
Bokunu çıkarma.
Bokunu çıkarttık biz de arkadaşlar.
<laughs>
Bok gibi adamlar geldi bu arada. Efsane boktan adamlar.
Kim geldi?
Evet, bu kadar efsane boktan adamlar olamaz.
Ne diyorsun oğlum? Ne, ne geldi?
M S Nitta, Dream Kluivert, Dream Cults. Götümüze sokmaya devam ediyoruz bunları.
Değil misin? Ama bunun ne alakalı?
Salak salak bannerlar veriyor ya. Bu kadar olur ya. Al göt, tövbe tövbe. Bunda da boş. Saçma sapan bannerlar. Gitti bütün D B'ler. Bir tane banner alamadık ya. Yok böyle bir şey ya. Hiçbiri işime yaramıyor ki. Bondlu adam bile değiller ya. O kadar heyecan yapıyoruz. Bir sürü kuş geçiyor. Bir tane yok ya. Ya nasıl bir club'sın sen ya? Allah cezanı vermesin sen.
Kaç D B oldu şimdi?
dört yüz elli D B kaldı. <clears throat> Evet.
Ciddi mi? Öte
Evet arkadaşlar, şansımızı Natu'da deneyelim. Bakalım ne verecek.
üç yüz öteki tarafına.
Kalan üç yüzü de tekrar Tsubasa tarafına atacağız. Kuş da geçmedi. Bu transfer yok ya. Bana hiçbir şey vermeyecek Club, belli oldu. Allah cezanı vermesin. Hesabı kapatacağım, anasını sattım hesabı. Yok böyle bir şey ya. Aldığımız iki tane Dream, o da boktan boktan oyuncular.
At.
İkinciyi atıyoruz. Hadi bakalım ya. Hyuga inşallah fake değilsindir de. Ver artık ya. Natu'yu ver de gidelim artık ya. Bir tane vurdu Allah'tan, bir tane vurdu.
Hadi Natu. Hadi Natu. Yüksel. Yüksel.
Hadi Natu ya. Gel de gidelim şuradan ya. Ya Allah'ın cezası ya. Bu kadar olur ya. Misugi.
Ne verdi?
Kanser Misugi. Allah cezanı vermesin oyun ya. Dedim ben ya, büyük ihtimal oyunu bırakırım herhalde artık. Burada da boş geçtik.
Hı, daha
Tamam. Kaldı son bedavamız. Sonra geri döneceğiz Tusu'ya. üç yüz D B'miz kaldı. Yok ya, hiçbir şey alamayacağız. Evet. Teşekkürler Club. Ağzımıza sıçtı. yedi yüz elli D B'ye bir bok alamadık ya.
Ne oldu?
Bir bok alamayacağız. Yok böyle bir şey. Tsubasa tarafına geçtim. Yine bir şey yok. Devam. Hızlı hızlı geçiyorum artık ya. Vermeyecek zaten.
Lan ne şerefsiz oyun ya.
yedi yüz elli D B hiçbir şey alamadım. Bir tane banner yok. Evet, bunda da yok. Teşekkürler. Şerefsiz oyun. Evet, bunda da yok. Kuş bile uçmuyor ki. Transferlere. Şuraya bak. Boş. Allah cezanı vermesin ya. Vallahi küfür edeceğim şimdi. Zor tutuyorum kendimi.
yedi yüz elli D B'ye dört S S R aldık. Ne umutlarla girmiştik. Harap olduk. Artık oynamam fazla oyunu. Sadece transfer atarım. İnşallah fake değildir. Fake çıktı büyük ihtimal. Evet, fake. Ya vurdu bir tane. Artık hiç heyecanım bile kalmadı ya. Bu kadar boktan bir transfer olmaz. Radunga verdi şerefsiz ya. Ya bu kadar boktan adamlar verilir ya. Artık heyecan bile yapmıyorum ya. O kadar yedi yüz elli D B'ye aldığımız adamlara bak ya. Ya bu da fake çık bari. Yok. Verdi bir tane. Hızlandırayım bari videoyu da sıkılmayın. <laughs> Schneider verdi ya. Ya ne yapacağım ben bu takımda oynatamam ki Schneider'i. Böyle salak salak adamlar veriyor ya. Dream Schneider.
Bitti mi şimdi?
Bitmek üzere. Son elli. Sonra da bir bedava var. Bitiyor bir daha. Hiçbir şey alamadık. yedi yüz elli D B'ye bir bok alamadık. Ya bu kadar şanssız olur yani.
Yok.
Bunda da yok. Hayatımın en boktan transferini geçirdim arkadaşlar. Son sıfır attık. Orada da bir şey vermedi. Sıfırladı bizi de. Şerefsiz club. Ağzımıza sıçtı. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. yedi yüz elli D B'ye aldığımız üç dört tane Dream işimize yaramayacak Dream'ler. Kusura bakmayın. Videoya like atıp yorum atarsanız, beğenirseniz seviniriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar Tsucanlar.